Dedektör burada nokta com'dan herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere X P markasının altın eleme ekipmanları ile ilgili e, tanıtımlarımızı yapacağız. Bildiğiniz üzere Midas kurumsal iştiraki olan Dedektör Burada olarak X P altın eleme setlerinin Türkiye tek yetkili distribütörüyüz. Peki nedir bu altın eleme setleri? Neden son dönemlerde bu kadar popüler oldu? E, ne işe yararlar? Nasıl kullanılırlar? Bu setlerin e, özelliği nelerdir? E, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Setlerimizi, tek tek ürünlerimizi tanıtacağız. E, kullanımları ile ilgili ipuçları vereceğiz. Diğer ürünlerden, diğer markalardan farklarından bahsedeceğiz. E, biliyorsunuz bu ürün yelpazesinde çok fazla yerli üretim de mevcut. Nedir bunların farkları? Neden yerli üretimleri değil de e, X P markasını tercih ettik? E, bunlardan da detaylı bir şekilde bu videoda bahsedeceğiz. Şimdi e, öncelikle şöyle başlayalım. X P markası e, bildiğiniz üzere bir Fransız markasıdır. E, dünya çapında üretimi, üretimi ve satış ağı olan e, bir marka. E, ürünleriyle ilgili e, kalite konusunda herhangi bir tartışmaya artık zaten gerek yok. E, biz e, uzun süredir satışını yaptığımız bir ürün olan Gold Prospecting e, dediğimiz altın eleme ürünlerinin yakın zamanda Türkiye'ye tek yetkili distribütörlüğünü de aldık. Şimdi gördüğünüz üzere setlerin önemli bir kısmını zaten burada masada bulundurduk. Bu setlerin içinde panlar, elekler, işte savaklar, aksesuarlar, bunların bir arada olduğu setlerimiz de var. Bunları tek tek şimdi anlatacağız. Öncelikle şundan başlayayım. Bu altın eleme kitleri ne amaçla kullanılır? Biraz ondan bahsedelim. Derelerde, dere yataklarında, özellikle dere yataklarında, onun dışında yine derenin olmadığı topraklarda da, suyun olmadığı bölgelerde de altın arama, doğal altın aramak için kullanılır bu ekipmanlar. Bunlar aslında ilk kullanıldığı dönemler Amerika'da ve Avustralya'da, Amerika'nın ilk keşfedildiği zamanlarda altına hücum diye adlandırılan dönemde Amerika'nın ilk keşfinden sonra oraya giden birçok tüccarın bölgede, kıtada çok fazla altın olduğunu keşfetmelerinden sonra yoğun bir altın arama çalışmaları başladı. O dönem özellikle altına hücum olarak adlandırılmıştı. Benzer bir dönemde Avustralya'da, eski bir kara olduğu için Avustralya'da da yaşandı. E, buralardaki altın arama çalışmaları sırasında hani büyük maden şirketlerinin aramalarının dışında daha orta ve küçük çaplı aramalar yapan kişilerin kullandığı malzemeler e, bu malzemelerin ataları aslında. Tabii daha az gelişmişi, e, daha üzerine çok Ar-Ge çalışması yapılmamış, e, matematiksel olarak doğru hesaplanmamış aletlerle, ekipmanlarla yaptılar bu çalışmaları. Tabii yüzyıllar içerisinde bu aletler, bu ekipmanlar e, giderek yüksek, çok daha yüksek performanslı hale getirildi. Şimdi bizim yetkili distribütörü olduğumuz X P markasının ürettiği altın eleme setlerinin özelliği, farkı ne? Bildiğiniz üzere bu setlerin bir reklam yüzü var. Daha doğrusu ilham kaynağı var. Bu ilham kaynağı Julien Lamarck, iki bin on dokuz Altın Avcıları yarışmasının galibi. Julien Lamarck ile X P firmasının bir yaptığı ortaklaşma sonucunda uzun süren bir Ar-Ge çalışması, o dönem piyasada var olan bütün altın eleme ekipmanlarının tek tek incelenip eksiklerinin, e, yanlış, hatalı kısımlarının incelenip artılarının değerlendirilip ortaya e, mükemmele yakın bir e, ürün çıkarmak amacıyla e, yürütülen çalışmanın sonunda bu e, ürünler e, üretilmiş oldu. Farklı türlerinden bahsettik. E, bu kısma geleceğiz. Şimdi X P'nin de e, kendi sitesinde özellikle belirttiği konulardan biri de mesela tasarımın dışında e, kontrast meselesi. Altının eleklerde ya da panda e, ya da savakta en net görülebileceği, en rahat e, fark edilebileceği renk tonunu uzun süren çalışmalar sonunda belirlemişler. E, bu maviye yakın, maviye çalan e, renk tonunda altının en iyi performansla tespit edilebildiğini e, belirlemişler. O yüzden e, zaten bütün firmalarda yavaş yavaş bu renge dönmeye başladı. Çünkü e, en doğru renk tonunun bu olduğu bilimsel olarak da kanıtlanmış. Şimdi bu nedenle farkındaysanız hepsi artık tek renk. Eskiden işte yeşil e, ya da garip renkler üretiliyordu. Ürünlerin tasarımı ve kalitesiyle ilgili e, daha videonun başlarında e, kısa bir bilgi vermiştim. Bununla ilgili aslında detaylı bilgileri ürünleri incelerken yine tekrar anlatacağım. Ama e, dayanıklılık e, ve performans açısından şu an piyasada var olan bütün e, ürünlerden çok daha üstün performans performansa sahip olduğunu çok açıkça söyleyebiliriz. Zaten Avrupa, Amerika ve Avustralya'da en bilinen altın avcılarının e, testlerinden başarıyla geçmiş durumda. Çok fazlaca da test videosu mevcut zaten.
Ürünlerin paketleri, ürünleri tek tek inceleyeceğiz. Hepsinin tasarımından, ne amaçla tasarlandığından, nasıl kullanılması gerektiğinden bahsedeceğiz. Şimdi paketlerimizden, yani setlerimizden başlayalım. Gold Pan yani altın eleme setlerinden ilki Premium, Gold Pan Premium Set. Gold Pan Premium Set şu şekilde gördüğünüz gibi kendi kutusunda gelir. Kutusunun içinde şu an masada gördüğünüz bu dört pan ve eleğin hepsi gelir. Ayrıca bir de böyle bir aksesuar kiti gelir. Şimdi hepsine tek tek bakacağız. Öncelikle Gold Pan yani altın eleme tavası ya da leğeni ne işe yarar? Nasıl kullanılır? Şimdi bunların hepsinin farklı tabii ki kullanım şekli, kullanım amacı var. Öncelikle elekler. Şimdi elekleri gördüğünüz üzere iki farklı elek var. Biri, birinin aralıkları on milimetre olan, bir de beş milimetre olan elek. Bu ikisi de öncelikle aldığınız toprağın büyük çakıl taşlarını elemeniz için önce bu elek kullanılır. Daha sonra bundan aşağı düşen parçalar ya da toprak buraya, burada da daha işte beş milimden küçük olanlar yine elenir, büyük olanlar elenir. Küçük olanları bu sefer bunda ya da bunda çalışmaya başlarsınız. Bunlar da pan olarak adlandırdığımız ekipmanlar. Şimdi Gold Pan altın eleme tavası dediğimiz şey, en başta aldığımız kum ve toprakları eledik eledik. Şimdi Gold Pan'a kadar geldik. Yani altın eleme tavasına döktüğümüz kum ve toprak su yardımı ile altına nazaran çok daha hafif olan kum, çakıl, taş ve benzeri parçalar atılarak sadece dip kısmında kalan altın tozu, işte altın zerresi e, taneciği e, burada kalır. Buna da panlama adını verir. Bu panlama su yardımıyla belli hareketleri yaparak, e, buradaki ayrıştırma kısımlarını kullanarak yapılan panlama çalışmasıdır. Bununla ilgili video zaten bir yandan biz her ürünü anlatırken görüyor olacaksınız. Şimdi dikkat ederseniz bunun her köşesi, her kısmı farklı büyüklükteki parçaları tutmak amaçlı tasarlanmıştır. Ve en önemli kısımsa şurada biraz daha yaklaştıracağım. Burada bir bölme var, görüyorsunuz. Şu kısım, şuradaki yapı sadece X P Gold Pan'a özel tasarlanmış yılan derisi olarak adlandırdıkları bir yapı. En ufak, yani altın taneciklerini değil artık altın tozlarını da tutabileceğiniz bir yapı. Tasarımı neredeyse mükemmelleştirilmiş düzeyde. Bakın aynısı bunun yirmi yedi santim olan, bu otuz yedi santimdir.
Aynısı yirmi yedi santim olan modelde de e, mevcut buradaki bu yılan derisi. Şimdi şöyle tekrar göstereyim. E, X P'nin özel tasarımı, geniş kapasitesi, düz tabanı, şurada gördüğünüz düz tabanı ve dört kaydırma e, bölgesi ile çok yönlü, hızlı ve doğru bir altın toplama olanağı sunar. Tava, bu gör-, gördüğünüz tava, altını olabildiğince verimli bir şekilde toplamak ve en iyi sonuçları almak için mükemmel bir şekilde tasarlandı. Şimdi tamamen yeni dediğimiz bu, bu bölgedeki yılan derisi yüzeyi sayesinde ise altın pullarını tutarken suyun, altının pullarını ya da altın tozunu tutup suyun tek başına geçmesine müsaade eden bir yapıya eriştirildi. Bu haliyle şu an için piyasada var olan en yüksek performanslı altın tavası ya da e, pan olarak adlandırılıyor. E, bununla ilgili de zaten e, yeterince onay almış durumda. Şimdi bu Gold Pan'ın dörtlü seti, e, X P'nin e, dörtlü set, premium set dediğimiz set. Bu dörtlünün, yani iki tane eleğin, iki de e, tavanın dışında bir de aksesuar kiti var. Bu aksesuar kiti e, şeyi söyleyelim. Bir on milimetrelik elek, bir adet beş milimetrelik elek, otuz yedi santim pan, bir de yirmi yedi santim pandan oluşuyor. Aksesuar kitimiz var. Peki Starter Pack'te ne var? Starter Pack'te bu gördüğünüz paket içindeki aksesuar kit zaten yanında var. Premium setin içinden normalde çıkan otuz yedi santimlik pan ve on milimetrelik elek çıkıyor. Bu ikisi artı aksesuar kiti e, X P'nin Starter Pack'inden çıkan e, ekipmanlar. Paket içeriği Starter Pack'inde böyle. Şimdi gelin e, X P'nin yeni çıkardığı ürünü e, Batea modelini inceleyelim. O da hem set halinde hem de tekli olarak da satılabiliyor. Şimdi Batea, Batea gördüğünüz üzere bu şekilde X P'nin son çıkardığı ürünlerden biri. elli santimlik bir pan. Batea peki ne amaçla çıkarıldı? Eskiden özellikle Amerika ve Avustralya'da bunun metal hali kullanılırdı. Ee, şimdi X P tabii metal çok ağır ve kullanması çok zor olduğu için X P bunun gördüğünüz üzere daha hafifini, daha kullanımını kolaylaştıracak bir şekilde e, Batea'yı çıkardı. E, Batea şurada ortasında gördüğünüz çukura, altın bildiğiniz üzere ağırdır. E, toprak ve çakıla göre çok daha ağırdır. O yüzden burada yaptığınız panlamada bu çukurda altın zerrecikleri ya da altın tozu bu çukurda birikiyor.
Aynı anda çok fazla kumu ya da toprağı panlayabiliyorsunuz. Size bu imkanı sağlıyor e, Batea. Bir de Batea'nın şöyle bir aparatı var. Yanında şöyle bir aparatla gelir Batea. Bunu alt taraftan delikleri açarak e, Batea'nın orta kısmına koyuyorsunuz. Bu da panlama yaparken ayrıştırmayı sizin için kolaylaştırıyor. Batea kiti yanında on milimetrelik elekle ve yine her zamanki gibi aksesuar kitiyle geliyor. on milimetrelik eleği daha önce anlatmıştık. Toprak ve çakıl taşlarının elenmesinde işinizi kolaylaştırıyor. Yine bu da kullanımı çok rahat ve hafif bir elek. Aksesuar kitini daha önce saymıştık. Aynı zamanda aksesuar kiti de Batea ile birlikte size gelmiş oluyor. Şimdi X P'nin uzun süredir Türkiye'ye gelmesi beklenen, çokça talep edilen bir üründen bahsediyoruz. X P'nin savağı. Yani bu savak Vortex V S bir savak olarak geçen tek parça, çok hafif, paspas ya da işte halıya ihtiyaç duymayan savağı X P'nin inanılmaz kullanışlı, inanılmaz rahat. Zaten malzeme kalitesi en az metal savaklar kadar güçlü. Bu savak peki ne avantajlar sağlıyor? X P neden böyle bir şey çıkardı? Eleme paspası ile uğraşmadan, zaman kaybetmeden, yani şurada bir paspas yok gördüğünüz üzere. Plastik tek parça, bu malzeme tek parça. Böyle olduğundan kaynaklı eleme paspası ile uğraşmadan, zaman kaybetmeden direkt olarak kullanma imkanı sağlıyor. Ee, önce yukarıda bu ufak oluklar altın parçalarını yakalamak için tasarlandı bu üst bölge. Ee, aynı zamanda e, şuradaki oluklar da buradan e, kaçan parçaların tekrar buralarda ikinci bir e, yakalama imkanı sunması için tasarlandı. Herhangi bir paspas yok, herhangi bir vidalama yok. Sahada, yani bir dere kenarına ya da herhangi bir yere gittiğinizde çok çabuk çıkarıp çok çabuk kurup kullanma imkanı sağlıyor. Aynı şekilde bir paspas olmadığı için de normalde savaklarda burada bulunan paspası söküp kovanın içine boşaltıp onu iyice temizlemeniz, kovanın içine aktarmanız, içinde kalmamasına çalışmanız gerekirdi. Zamandan inanılmaz kolaylık, tasarruf sağlıyor. Aynı zamanda da dediğim gibi yani özenle yapılmış tasarımı da birçok savaktan daha verimli bir şekilde çalışmasına e, olanak sağlıyor. Gördüğünüz gibi arka zemininde de yani yere koyduğunuzda daha kaymaması için öyle bir tasarım geliştirilmiş. Bu açıdan e, çok talep gören, e, altın avcılarının da işini çok kolaylaştıracak bir model oldu V S bir Vortex. E, bunu da e, paketi işte şurada gördüğünüz gibi bir Böyle bir kutu iç, kutusu içinde gelir. Sadece savak çıkar içinden. Savağı dilediğiniz gibi bir sırt çantanıza e, koyup hızlıca e, yanınızda götürebilir, gezdirebilirsiniz. Şimdi malzeme kalitesini, X P'nin malzeme kalitesinden bahsetmek gerekir. E, videonun başlarında da e, söylemiştim. Neden e, yerli ürünler değil de X P'nin distribütörlüğünü aldık? Bu altın ekipmanlarında en önemli şeylerden biri malzemenin dayanıklılığı. İkincisi de tasarımı. Yani sıradan savaklar çok dayanıksız ve yere düşürdüğünde kırılabilen, en ufak bir darbede hasar alan materyallerden üretiliyor. Bu nedenle de ömrü çok kısa oluyor. Fakat X P'nin kullandığı malzeme, bu bir e, kompozit malzeme. Bu malzeme inanılmaz dayanıklı diğerlerine nazaran. Hem uzun ömürlü hem de uzun yıllar süren Ar-Ge çalışmasından sonra tasarımı şekillendirildiği için de çok yüksek performanslı. Yani öyle baştan sağma bir iki e, işte oluk koyalım oralardan da e, altını tutsun gibi bir tasarım, bir fikirle e, üretilmemiş. Bu nedenle güvenle alabileceğiniz, e, çok daha yüksek performans yakalayabileceğiniz e, ürünler üretiyor X P. Biz hem savaklarda hem pan ve eleklerde en yüksek performans için X P'yi öneriyoruz. Peki X P ürünleri sadece set olarak mı alınıyor? Hayır. Burada gördüğünüz bütün setlerin içlerindeki her parça, yani aksesuar kitinden beşlik ve onluk eleğe, otuz yedi santim yirmi yedi santimlik panlara, bu savak, batea kiti, yani batea, hepsi tek tek de alınabiliyor sitemizden. Hepsinin e, linkini e, videonun açıklamasına zaten bırakacağız. Bir yandan videoyu izlerken de görmüşsünüzdür. Ben ürünleri anlatırken de ürünlerin kullanımı ile ilgili üreticisi tarafından, üreticiler ve dünya çapında tanınmış altın avcıları tarafından kullanım videoları bir yandan yukarılarda dönüyor zaten, görüyorsunuz. Altın eleme ürünleri ile ilgili ürünlerin kalitesi, detaylı bilgileri, kullanımı ile ilgili her türlü sorun, sorunuzda bize ulaşabilirsiniz. İletişim bilgilerini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videonun kenarında yine iletişim numaralarımızı bırakacağız. Aynı zamanda bu videoyu yorum olarak da fikirlerinizi ve sorularınızı bırakabilirsiniz. Ürünlerimizi videonun açıklamasına bırakacağımız linklerden ister tek tek ister set halinde internet sitemiz üzerinden güvenle satın alabilirsiniz.
Ayrıca İstanbul Mal-, Maltepe'deki ofisimize gelip burada kendiniz ürünleri bizzat görüp, e, mağazamızdan da satın alabilirsiniz. X P altın eleme setleri ile ilgili, e, devam videolarımız gelecek. Bununla ilgili farklı kullanımları, deneyimlerle ilgili videolarımız gelecek. E, bu tarz videoların devam edebilmesi, e, yeni gelen videolardan hızlıca haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz, e, beğen tuşuna basmanızı önemli rica ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.